Bekir Bey alkışlar. Berrak Hanım alkışlar. Aynı şekilde başlıyor. B, E, B, E diye.
Evet.
Nasılsınız efendim?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi de gözüküyorsunuz maşallah. Bekir Bey de iyi. İ harfi gibi bir beyefendi.
İyiyim, sağ olun.
Vallahi öyle.
Teşekkür ederim.
Ve öğrendiğim kadarıyla şampiyonluğunuz konuşulmuş hocam.
Evet.
Değil mi?
Aynen.
Çünkü Bekir Bey'in eşi Ezgi Hanım da butonları daha öncesinde tokatlamıştı. Çok da güzel performanslar sergilemişti ama tamamını erdirememiştik.
Evet.
Düşen sancağı yerine tekrar takmak için geldi Bekir Bey. İşiniz zor Berrak Hanım. Şimdi sizle başlayalım. Şöyle bir gözlerinin içine bakarak seyircilerimize lütfen efendim kendinizi bir anlatın. Ve öğrendim beraberinde sizden böyle selamlar bekleyenler varmış. O görevi de ifa edelim. Buyurun.
Teşekkür ederim. İsmim Bekir Deveci, e, Muğla'lıyım. E, Ege Üniversitesi Biyokimya mezunuyum. E, buradan aileme, tüm Deveci ailesine, akrabalarımıza ve ilaç endüstrisinde e, çalışan bütün dostlarıma selam göndermek istiyorum. Beni desteklediğiniz için teşekkür ederim.
Bu zafer sizin için diyebilir miyiz?
Aynen öyle, inşallah.
Berrak Hanım müsaade ederse. Çok sessiz ve derinden ilerleyen bir tarzı var yarışmacı olarak.
Evet.
Onları söyleyebilirim. Geri kalan kısmında o anlatsın.
Berrak İlbasan ben. yirmi yedi yaşındayım.
Hı hı.
Avukatım. Kırıkkaleliyim aslen. <laughs> Kayseri doğumluyum ama demiştim.
Ama kim daha Kayserili onu çözemedik efendim. Kırıkkale Kayseri'ye daha yakın. O yüzden siz benden daha Kayserilisiniz.
Yani.
Kabul ediyorum efendim.
Peki öyle olsun. Tamam. Teşekkür ederim.
O zaman bunun hakkını da vermeniz lazım. Hazır mısınız?
İnşallah hazırım.
Hocam hazır mısınız?
Hazırız.
Gülden Hanım da hazır. <laughs> Haberiniz olsun.
Aynen.
Aranızdan bir kişiyi bekliyor karşısına. Biz şimdi hazırlığımızı şöyle yapacağız. Önce bir harf tablosunu gözümüzün önüne getireceğiz. A zaten kendini gösterecek. Ardından zarını gönderecek. Döndürüp başlatacağız karşılaşmayı. Güzel. İki puanlık bir soruyla başlıyoruz. O da şöyle bir sorudur. Kendisinden ve birden başka böleni olmayan A, asal sayılardır onlar.
Asal.
Gayet güzel. Kenara iki puanı koydular. Cevabı verirken daha yüksek ses tonunuz bak.
Tamamdır.
Onu fark ettim.
Ha.
Hmm. O konuda ilgilenme, uğraşmanıza gerek yok. Buyurun B harfine. Hocam size vereyim.
Teşekkür ederim.
Berra'nın da B'si ama <laughs> müsaadenizle Bekir'in B'sine.
Benim de baş harfimdi.
Buyurun bakalım üç puan değerinde. Sözlük ve ansiklopedilerde okuru başka bir maddeye yönlendiren söz. B. Bazen bir kısaltma olarak da.
Bakınız.
Bakınız gayet güzel üç puan kazandınız. Yerleşti yerine. C harfine geçelim. Orada biraz daha yüksek puanlarla coşalım. Gelir mi acaba bir dört beş? üç geldi. üç olsun bizim olsun. Nasıl sorulmuş? Efendim reklamda çeşitli ses, söz ve efektlerle oluşturulmuş müzikal yapıdır. C. Buyurun.
Jingle.
Nedir?
Jingle.
Jingle'dır. Jingle'lı jingle'lı aslanım aslan. Bir de öyle bir türkü vardı. Buyurun yenisi geliyor. Ç harfi. Bakalım ne güzellikler getiriyor. Dönsün.
dört puan değerinde. Hemen okurum. Aa, çok yaygın kullanılan bir kelime değil. Çeşitli yiyeceklerden azar azar yemek. Ç. Çok yaygın kullanılan bir tabir değil. O yüzden isterseniz şu dördü bir üçe indireyim.
Olur.
Hmm. Hop.
Atıyorum.
Buyurun.
Çimcirmek.
Çimcirmek <laughs> olabilir mi? Hayır. Çimcirmek değil efendim. Buyurun.
Çatallama.
Çatallamak. Ya eliyle yiyorsa? Pis. Elinden yeme.
Çakma.
Şöyle diyelim. Çörek der gibi başlıyor. Hoppa.
Ee, çöplenmek.
Çöplenmek bizim aradığımız cevap. Yerleşti yerine yediye üç yaptı. Buyurun D harfine, bakayım o neler yapacak. Dönsün. Kısmetimiz neyse onu göstersin. üç puanmış. Hemen okurum. Taşıtların koltuk, taban, tavan gibi bölümlerine ne ad verilir efendim? D. Ne derler hocam?
Döşeme.
Döşeme derler. O da üç puanı öyle öksüz bırakmaz. altı yaptınız peteğinizi. Buyurun E harfine. Dönüyor. dört puanlık bir soruda duruyor. Gelsin bakalım. Bir tıp terimi aradığımız. Tıpta bedenin içine bakmak için kullanılan tetkik yöntemleri. Genel adı E. Buyurun hocam.
Endoskopi.
Endoskopi on oldu bile. Şampiyonlarla birlikteyiz yahu. Başlangıçta biraz böyle bir titrediniz ya. İkiniz de karşılıklı. Sonrasında ritmini buldunuz maşallah. Nasıl şampiyon olduğunuzu gösterir şekilde yarışmaya başladınız. İşte F harfinin dört puanlık sorusu. Okuyalım hemen onu. Aynı zamanda bir kadın ismi. Turkuaz'ın diğer adı. Aynı zamanda bir kadın ismi. Şarkısı var. F.
Firuze.
Firuze. Şarkıdan mı çözdünüz?
Salladım.
<laughs> Güzel salladınız. Tebrik ederim. Haydi o zaman sallamaya devam. G harfindeyiz. Dönsün. üç puan değerinde nasıl sorulmuş? Eski Yunan G. Yapıştırın gitsin yahu.
Gerik.
İyi mi hocam? İyi, iyi mi?
Grik.
G, G, iyi mi illaki? İyi, iyi değil bence o ya. Hı?
Grik.
Greek diyorlar inatla. Hocam iyi değil, iyi değil. Nedir?
Ee, gerek.
Gerek.
Gorok.
Hangisi?
İkisi.
<laughs> İkisinden biri. Hangisi? Berrak Hanım?
<laughs> İkisinden biri mi cevap?
Evet lütfen. Hayır. İkisinden biri mi bilmiyorum. Siz bir tane cevap seçip bana söyleyeceksiniz. O Garok dediler.
Garok mu?
Kafanız baroğa gitti. Hayır. Eski Yunan.
Grek.
Grek hocam, Grek. Ah yahu. Bazen en basiti böyle uğraştırıyor ne yazık ki insanı, bir şey olmaz. H harfine geldiniz bile. Buyurun efendim Zara. Berrak Hanımcığım rica etsem. Çok teşekkür ederim.
beş puan. Ne güzel olur.
Keşke.
Bugün bir yüzünüz asık geldiniz siz. Bir şey yok değil mi?
Yok. Yani stresten muhtemelen. Streslenince öyle oluyor.
Derler ki böyle cevabı verirken birisi başka tarafa doğru gözlerini kapatarak yüzünü çevirirse yalan söylüyordur. Sizden beklemem öyle bir şey. Hı?
Öyle mi yaptım? Hiç farkında.
Evet, şu bir şu anda yine yaptım.
<laughs> Ya özür dilerim öyle yaptım.
<laughs> Tamam tamam, bu detaylara girmiyorum. Buyurun. beş puanlık sorunuzu okuyorum ben size. Üç boyutlu görüntü kayıt tekniği ve sistemi efendim. H. Yani aslına bakarsanız ta seksenlerden beri hayata geçirilmesi için uğraşılan bir şey bu.
Ee,
Neydi o? Hani sanki yanımızda buradaymış gibi.
Star Wars'ta da var.
Bravo!
Ee,
H bir. Çözersiniz ha gayret. Star Wars'a kadar gitmeye gerek yok. Mitingler düzenlendi canım bunlarla. Değil mi? Hatırlayın.
halo, holograf, holografi.
Hmm, grafi mi? Grafiğe gerek yok.
Holo, holograf.
O graf mı? Bir daha deneyin.
Hologram.
Hologram. Üçüncüde yakaladık. Beş puanı kimselere bırakmadık. on sekiz on bir. Aradaki puan farkı yedi. Berrak Hanım şimdi gülümsemeye başlar. Aradaki puan farkını bir kapatırsa tabii. Duruyor. dört puanlık soruda duruyor. Hemen okuyalım. Sonuna kadar ayak direyeceğim anlamında kalıplaşmış bir tabirdir. İ. Ben.
İnadına. İnadına.
İnadına yapacağım. Bakın birinci tekil şahıs. Direyeceğim. Ben. Buyurun.
İnadım inat.
İnadım inat. Buyurunuz. on beşe on sekiz. Aradaki puan farkı üç. K harfiyle bile çözülür. Zaten K harfinden sonra yarışmanın tam ortasında olacağız. Bahsi geçen üç puan. Hemen okuyalım efendim. Kuru bölgelerde yetişir. Etli gövdelidir. Dikenli bir bitkidir. K. Ne dersiniz?
Kaktüs.
Kaktüs dersiniz. on sekize yirmi bir yaparsınız efendim. Beraberliği yakalayacaktık Berrak Hanım.
Evet, basamadım.
Çok güzel olacaktı. Belki kısmet buradadır ya. Ne biliyoruz? Dönsün. altı gelmedi. dört geldi. Beraberlik olmaz ama oldukça yaklaşırsınız. Hem de kolay bir soru bu. Bir bakın. Çenesiyle oyalamak. Le, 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 le.
Lafa tutmak.
Lafa tutmak çok güzel. on dokuz yaptı kasayı. Bir uzaklaşır gibi yapıyorsunuz Bekir Bey ama hemen yakalıyor Berrak Hanım. Buyursunlar efendim, buyursunlar. M harfi kimin yüzüne gülecek? Eski kelimeler var. Bu da eski bir kelime ama illaki kulağınıza gelmiştir. Okuyayım şunu. Aklını yitirmiş. M.
Mazhar.
Mazhar değildi o. Mazhar böyle bir işi yapabilir. O işte becerikli olan, üstesinden gelebilecek olan. Bu Tanrı sevda.
Meczup.
Meczup. Kesinlikle doğru cevap.
yirmi beşe on dokuz N harfidir sıradaki efendim. Onun da zarı Berrak Hanım'ın olsun. B'yi şimdi vermedik ya Berrak Hanım'a. O yüzden bir küstü zaten. üç puan değerinde nasıl sorulmuş? Dışa vuran gönül şenliği ne? Ne?
Neşe.
Neşe. İşte o kadar basit. yirmi iki oldu kasa. Hadi yenisi. O mu mü belirsiz. Zar çözer o işi. beş puan diyor. Demek ki O harfinden geliyor. Ve efendim melez bir tabirdir. İlk kelime Fransızca kökenlidir. İkinci kelime ki bir fiildir bizden. Demiş ki frankofon bir edayla şeref duymak. O, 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 o.
Onore olmak.
Onore olmak. Lider önder değişti. yirmi yediye yirmi beş oldu. iki puan farkla Berrak Hanım önde. İkinci satır daha bitmedi ama. Buyurun P harfine. P harfinden üç puanlık bir soru efendim. Hemen okuyorum onu. Yine iki kelimeden oluşuyor. Değerini belirlemek anlamına geliyor. P, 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 P.
Pay biçmek.
Pay biçmek miydi o? Pay biçmek miydi? Hayır, biçmek güzel.
Paha biçmek.
Paha biçmek daha güzel. yirmi sekize yirmi yedi. Bir beraberlik vermediniz bana yahu. Dur bakalım, belki R ile ama bir gelmez R'den. Hiç zannetmiyorum. Hadi zar gelsin, döndürelim. Öyle birleri ikileri ilk satırda görüyoruz. Haydi buyurun. Sırf ben yani yanılayım diye. Görelim. on iki adaların en büyüğüdür efendim. R.
Rodos.
Rodos kesinlikle doğru cevap. Önder yine değişti. yirmi dokuza yirmi sekiz oldu ve biz de son satıra geldik. İşte zurnanın zırt dediği yer. Buyurun S harfine. Dönüyor. altı puanda duruyor. Aman yarabbi. Zor soru. Batı kökenli bir kelime. Henüz sözlüklerde de yer edinememiş kendine. Işığın kırılmasıyla oluşan gökkuşağı, tayf. Tayfı da yeni sorduk aslında. Hani böyle renk bir şeyi diyorlar. Renk tayfı değil de renk...
Harfi söylemediniz.
S demedim mi hala?
Yok.
S!
Spektro.
Mama mamam.
Hiç bilmiyordum. Yani duydum ama bu olduğunu bilmiyordum.
Görüyor musunuz? Beyefendi gayet böyle edepli bir <laughs> şekilde sessizce bekliyormuş.
Evet. Biliyormuşum.
Vallahi hocam tebrik ederim sizi.
<laughs>
Buyurun Ş harfine. Dönsün. üç puan değerinde nasıl sorulmuş? İn, incin, cıncığın kırılırken çıkardığı ses. Ş. Nasıl kırıldı?
Şıngırtı.
Şıngırtı mı? Şıngırtı belki sallanırken çıkartır. Kırılıyor.
Şangırtı.
Şangırtı daha güzel.
O oturdu yerine aradaki farkın da açılmamasını sağladı. T harfiyle birlikte neler yaşanır kim bilir. Dönüyor efendim, dönüyor. T harfinden huzurlarınıza beş puanlık bir soru getiriyor. Genellikle yanlış cevaplanabilecek bir soru bu. Dikkat, çünkü tam tersi yerleşmiş kafalara, anlamın tam tersi yerleşmiş kafalara. Oysa ki açgözlü anlamına gelir bu T harfiyle başlayan kelime T. Buyurun.
Tamahkar.
Kesinlikle doğru cevap. Tebrik ediyorum size. Hani aza tamah etmeyen diye bir tabirimiz var ya, ondan dolayı sanki yetinmek, yetinen kişi anlamında da kullanıldığını görüyoruz bazen ki yanlış tamamen. Buyurun, U mudur, Ü müdür? Belirsiz olan şu peteğe. altı mı? altı puan değerindeyse U'dur o. Buyurun geliyor. Döl yatağı anlamında Latince kökenli bir söz. U, U, U.
Uterus.
Vallahi bravo. Berrak Hanım'a bakın. otuz sekiz yaptı. Aradaki puan farkını bir anda bire indirdi. Şu anda Önder de değişebilecek durumda. Görelim V harfinde neler yaşanacak. Bu bittikten sonra iki petek kalacak. üç puan değerinde efendim. Görelim nasıl sorulmuş. Olur olmaz her şeye. V. Buyurun hocam.
Varayuka.
Vara yoka, vara yoğa. üç puan değerinde. kırk iki oldu. İyi misiniz?
Ben basamadım.
Rica ederim.
<laughs> Biliyordum.
Rica ederim. Çok iyisiniz.
Düşündüm.
Çok iyisiniz de bakışınız böyle bu tarafa doğru döndüğünde sanki böyle bir sinirlenmiş, öfkelenmiş gibi bakıyorsunuz.
Yok, asla. Sinir değil de.
Bana değil, değil mi?
Hayır.
Çünkü ben ürkek bir çocuğum. Lütfen rica ederim. Buyurun Y harfine. Dönüyor. dört puan değerinde şöyle sorulmuş bir soru. Argo'da korkuyu anlatan bir ikileme bu. Y. Hocam.
Yusuf Yusuf.
Yusuf Yusuf. <laughs> dört puan değer.
Çok kolay söyledim ama kusura bakmayın.
Yahu.
Hayat bitti.
Şimdi sorarlar, derler ki yarışmaya katıldın mı? Berrak Hanım, katıldım. Hangi soruyla kaybettin? Yusuf Yusuf'la kaybettim. Kimse demez ki.
Babamın ismi.
<laughs> Ne? Tamam, detayına çok girmeyeceğim de.
Babamın ismi.
Kimse demez niye, nasıl bilemedin? Bir defa sizin zerafetinize yakışacak bir tabir değil ondan dolayı. Bir de değişmeyecek ama bir alkış verelim Berrak Hanım'a lütfen. Çok güzel yarıştılar. Hadi son soruya. Haydi son soruya, son cevaba. Z harfinin peşindeyiz. dört puan değerinde nasıl sorulmuş? Bir sosyal medya patronunun şeker dağı anlamına gelen soyadıdır. Z. Nedir?
Zuckerberg.
Zuckerberg.
Tebrik ederim. Ay, pardon.
Çok güzel yarıştınız.
Rica ederim. Rica ederim efendim. Ben de tebrik ederim. Tebrik ederim. Her şeyin ötesinde ikiniz birden çok güzel yarıştınız. Çok güzel bir karşılaşmaydı efendim. E bir tane kazanan olması gerekiyordu. O da kimdir? Bekir Bey'dir. Bekir Bey'e bir alkış daha lütfen.